Merhaba, günaydınlar. Kalktık. Biz kahvaltımı hazırlıyorum. Tanem Hanım arkada muzurluk peşinde. Annem de kalktı. Tanem, ne yapıyorsun kızım?
Tanemin yaptığını gördünüz mü?
Al bakın.
Günaydın hepinize. Hayırlı mutlu günler, hayırlı mutlu akşamlar.
Nasıl bu seriliyor? Arkadaşlar başörtüsü nasıl yapılıyor onu göstereceğim size.
Yere koyma ama, tamam mı?
Tamam. İlk böyle bir şeyimiz var. Hani tut az bunu. Bir eline.
Elini tut bakayım şimdi.
Bir eline tut.
Heh.
Onu.
Tamam, sen onu bırak şu ucunu. Hı.
Bak,
Bak oldu. Oldu ya kızım. Hayır bak sen o ucundan tut bırak.
Ha, oluyor hemen bak.
Bak gördün mü?
Kolaylıkla oluyor.
Tamam bırak şimdi.
Bıraktım şimdi.
Bırak.
Tamam bıraktım.
Şimdi bunu en şey koyuyoruz. İster şöyle yapın.
Az önce öyle şey yaptı, sarıp da kendisi.
Bakın.
Allah'ım ya.
Başka bir tane daha yapacağım.
Bak size şey dersi veriyor şimdi görüyor musunuz? Bak.
Anne bak.
Evet görüyor musun? Evet.
Kendi öğrenmiş de kurban dersi veriyor.
İster şöyle yapın. Şöyle.
Oradan kendine de bakıyor.
Anne yapmış şeyi.
İster böyle yapın. İster de şöyle yapın.
Evet. Ama kelle paçamızı unutmayın. Sabahtan beri biz de kahvaltı değildi. Kelle paça
Aşağıdan bağlaman lazım.
Kelle paça yiyecektik.
Ben nasıl yapıyordum? Bekleyin az.
Az önce nasıl yapıyordu?
Gel kızım.
Bekleyin.
Haydi ben yapayım gel.
Heyecanlandım.
Gel bakayım.
Arkamı sen yapsın.
Şimdi kahvaltıya geç.
Ha, arkayı yapman lazım diyor.
Sadece arkayı bağla.
Onu oradan geçiremedi evet.
Evet buradan geçiremedim.
Yeter. Şimdi
Tamam şimdi öğretmen geçsin.
Evet.
ister böyle yapın.
He.
Evet.
İster şöyle.
İnşallah öğretmen olur.
Tabii ki.
Ben öğretmenlere çok saygım var. Çok saygılıyım. Çok seviyorum.
Harika oldun bebeğim. Anneanne de oradan izliyor. <laughs> Bu arada kahvaltımı
Bakın.
Hadi beni sen şeye geçir abi.
Hazırladım.
Nasıl da yaptım?
Nereye?
Nasıl?
Menemen yapacağım bir saniye daha.
Anne nasıl?
Daha menemen mi yapacaksın sen?
Aferin. Evet, menemen yapıyorum.
Bak kuşlar verecek beni nasıl izliyor.
Bu da buradan şu aşağıya doğru arada bir şeyler gönderiyor. Ben tanemi çıkartma diyorum. Çıkartıyor yine.
Ben dedim, Bir şey gönderdim.
Kediyi götüreceğiz. Arkadaşlar kediyi götüreceğiz buraya. Bak anneanne.
Evet Sevilcan şu anda melemeye başladı. Bu da ekranını bana gösteriyor. Tamam bebeğim. Miyav yapmış ekranını da. He miyav yapmış.
Bunu diyor ama şu şöyle.
He.
Kapalı.
Şuna bak ya.
Kafama
Evet kafana talih kuşu kondu.
Birlikte mi yapacağız?
Bak ya. Ey elime bile değdireyim dedim. 8. günde elim tavaya değdi. Özlemişim tavaya değmeyi. Yemek yapmayı özlemişim. Ben bir kere iyi olsun. Ama birileri bir şey yaparken benim oturmam bana öyle rahatsızlık veriyor ki. Demek ki ben birileri iş yaparken ben oturamam. Normalde oturamıyorum zaten. Hani ben de yaparım. Mutlaka o işe ben girerim ondan önce. Bak şu an nasıl rahatsız oluyor. Yani oturmak koyuyor. Koyuyor, kötü koyuyor. Bir iş yaparken senin yapamam.
Sadece sebze yapsın ya.
Ne güzel eziği, ezme şey de güzel. Benim ondan var da kız patates ezmesi için kayboldu. Attım mı ne yaptım?
Kullanmıyordun da ben aldım ha.
He sen mi verdin?
Ben aldım.
Ha bu muydu?
He.
Kullanmıyordun da ben aldım hadi ben unutayım kayboldu diye. <laughs> Ey Allah. Nerede? Gelme başıma. Kız abi ağzıma yapacak. <laughs> Oradan her. Sevilcan çakalla melemeni yaparmış. Kızım bunu alır mısın? Ay, ay kayıyor ya bunlardan demirlerden ya. Hemen acıtıyor kayıyı da.
Ben spora gittim. Spordan çıktım. Anneme paça aldım. Ayak aldım. Kemik aldım. Şimdi ay, evet, eve gidiyorum. Aldıklarımı evde de gösteririm. Evet, ekmek almayı unuttum ama tekrardan dışarı çıkacağım. Bu sefer market alışverişi göreceğim. Eksiklerim var. Eksiklerimi alacağım. Şimdilik bunları aldım.
Şöyle ayak paça aldım. Kelle paça aldım. Şu şekilde. Burada da kemik var. İlikli. Bir de hazır tavuk aldım. Şimdi sıcak sıcak bunu. Çok güzel koktu. Bunu yiyelim. Bu şekilde. Şu an saat gecenin 4'ü. Ambulans çağırdık. Batuhan'ın midesinde bir rahatsızlık oluştu. Şimdi onu hastaneye götürüyorum. Annem Baranlarla birlikte. Annem uyumuyor ama çocuklar uyuyor. Bakalım. Batuhan'a ilk müdahale yapılıyor. Sonrasında hastane. Evet, geldik biz. Gaz sıkışması varmış. Ondan dolayı midesi rahatsızlandı. Serum takıldı. Şimdi eve geldik.